Merhaba arkadaşlar, yeni bir açılış videosunda yine beraberiz. Bugün elimizde alışkın olduğumuz üzere yine bir E T B var ve daha önce açmadığım bir E T B olan Twilight Masquerade serisine ait olan bir E T B. Ee, yakın zamanda bir yurt dışı e, gezim olmuştu. Ee, bazı arkadaşlar biliyor zaten. Prag'a gitmiştim. Prag'da e, açık söylemek gerekirse bulabildiğim her şeyi aldım diyebilirim. Yani valizime ne sığıyorsa aldım. E, bu da onlardan bir tanesiydi. Benim kendi master setim zaten Twilight Masquerade. yüz elli birin dışında bir de Twilight Masquerade Master Set yapmaya çalışıyorum. O yüzden bir ihtiyacım olan E T B'ydi açıkçası. E, bunun dışında bir tane de Twilight Masquerade Booster Box almıştım. Box'ın tamamını açtım. Çok güzel kartlar çıktı ama <laughs> maalesef neredeyse elimde olan kartların hepsi çıktı. Yani elimde olmayanların çıkması daha önemliydi açıkçası ama maalesef elimde ne varsa aynısı çıkmış diyebilirim, çıktı diyebilirim. Bir iki tane kart ekstra sadece Master setime ekleyebildim. Umuyorum ki buradan Master setimde olmayan, ihtiyacım olan kartlardan çıkacak. Ee, dilerseniz direkt açılışa başlayalım. Evet. Ee, maalesef bu arada Prag'da da hani, e, gidecek olan arkadaşlar var mıdır e, bilemiyorum ama Prag'da güzel Pokemon satış merkezleri var. Fakat Pokemon Center yok. Pokemon Center olmadığı için de yani maalesef hiçbir E T B'nin Pokemon Center olanını bulamadım. O kadar çok E T B var ki, o kadar çok seriye ait E T B var ki e, açıkçası bir tane bile Pokemon Center bulamamak beni e, bir hayli üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Evet, Twilight Masquerade her E T B'de olduğu gibi karşımıza bir Player's Guide çıkıyor. Player's Guide içerisinde zaten az çok biliyoruz. Tasarımlar var, kartların hikayeleri var, e, seriler, daha doğrusu set olabilecek kartlar var. Bizim burada Chase kart olarak baktığımız tabii ki Twilight Masquerade deyince hepimizin e, bildiği gibi Greninja'mız var. Hemen bulayım Greninja'yı size. O Greninja kartı hala çok değerli. Yani setin çoğu kartının değeri düştü. İlk çıktığı zamanki kadar tabii ki yüksek değil. Her sette olduğu gibi yavaş yavaş düşer. Fakat e, nasıl olduysa buradaki Greninja'mız hala işte şurada hala düşmedi. Hala üç yüz seksen dört yüz dolar civarlarında dolanıyor. Yani şu çıkarsa Booster Box'ından maalesef çıkmadı ama bu çıkarsa çok sevineceğim tabii ki. Ee, onun dışında ikinci Chase kart olarak zaten hemen şuradan Trainer bölümünden neredeyiz? İşte Carmine var. Ee, zaten şu sayfa, şu sayfa çoğunlukla, çoğunlukla diyorum, bazıları değil ama çoğunlukla pahalı olan kartlar. İşte Carmine ikinci Chase kart. Üçüncü olarak da şu Eevee'yi söyleyebiliriz. Eevee kartı yine Chase kart sayılabilir. Ee, güzel kartlar var açıkçası. Ben tasarımlarını çok sevdiğim için bu serinin, yoksa bu seriyle duygusal bir bağım yok. Yani yüz elli bir ile aşağı yukarı hepimizin duygusal bağı var ama Twilight'la bir bağım yok. Sadece tasarımları çok sevdiğim için bir Master Set yapma ihtiyacı duydum. O yüzden artık göreceğiz bakalım buradan ne çıkacak. Hemen Her sette olduğu gibi zarlarımız ve damage e, coinlerimiz var. Hemen bunları kenara koyuyorum. altmış beş adet Teal Mask Ogerpon tasarımlı ve arkası siyah olan bir e, sleeve paketimiz var. Kutunun kendisinin kod kartı var. Evet, yine kırk beş tane enerji kartı paketli olarak. Ben bunları paketli olarak saklıyorum. Bir işime yaramayacak biliyorum ama olsun. Burada yine Teal Mask Ogerpon'un e, bir promosu var. Sealed şeklinde sakladığım için promoları bunu da bu şekilde saklayacağım. Elimde vardı bir tane aslında ama bu ikincisi oldu. Önemli değil. Artık bunda ihtiyacı olan bir arkadaşla paylaşmayı düşünebilirim. Yine dividerlarımız var. Dividerların evet yine Teal Mask Ogerpon tasarımlı fakat e, açıkçası renk çok hoşuma gitti. Böyle turkuaz mavi arası, yeşil arası bir renk geçişi var. Hoş bir e, tasarım olmuş. Evet ve yine her E T B'de olduğu gibi, Scarlet Violet erasındaki E T B'lerde olduğu gibi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de pekimiz var. İşte bizim en önemli bölümümüz burası. Ee, yani umuyorum ki buradan güzel bir şeyler çıkacaktır. Dediğim gibi videonun başında bir bu videoyu çekmeye başlamadan hemen önce bir Booster Box açtım, otuz altı pack'ten oluşan. Kötü şeyler çıkmadı. Aksine güzel hit verdi ama e, aradığım hitleri vermedi maalesef ki. Hatta şöyle söyleyeyim, on beş on altı tane hit vermiş olması lazım. on bir tanesi zaten bende var olan kartlardı. Yani sadece iki üç tane kart ekleyebildim Master setime. O yüzden buradan umudum yüksek. Umuyorum hayal kırıklığına uğramam. Evet, birinci kartımızla hemen başlayalım. Yine bir kod kartımız. Şöyle yakından gösterelim. Evet, Fire Enerji ile başladık. Fire Enerji, Poltergeist, Varum, Wattrel, Volbeat, Kilowattrel, Sandslash, Lucian, Poochyena Reverse, Glimmet Reverse ve Enamorus Holo. Evet, ilk paketimizden bir şey çıkmadı. Hemen ikinciye geçiyoruz. Bugün o kadar çok paket açtım ki artık güzel bir şeyler çıksın diye de beklemiyor değilim yani. Metal Enerji, daha yakından baktıralım. Poochyena, Flabebe, Timburr, Aron, Ariados, Kieran, Cramorant, Accompanying Flute Reverse, Cramorant Reverse ve Ting-Lu Holo. Evet, ikinci paketimizden de bir şey çıkmadı. Hızlıca ilk hiti alacağımızı iddia ettiğim üçüncü paketimize geçiyoruz. Yine kod kartımız. Psychic Energy, Applin, Nosepass, Seaking, Sunkern, Florges, Bellibolt, Hassel ya da Hassel nasıl okunuyor bilmiyorum ama Wattrel Reverse, Heatran Reverse ve ilk hitimiz Blood Moon Ursaluna E X. Evet, bu hit olarak sayıyoruz tabii ki E X'leri de ama şöyle bir durum var. Bende zaten vardı. Booster Box'tan da bir tane çıktı. Şimdi E T B'den de bir tane çıktı. Etti mi size üç. Evet, elimizde şu an üç tane Blood Moon Ursaluna E X var. Ama olsun. Hit midir? Tabii ki hittir. Kod kartımız. Basic Energy, Lightning, Spinarak, Sandshrew, Darumaka, Aipom, Tatsugiri, Farigiraf, Raifort, Farfetch'd, Reverse ve Wellspring Mask Ogerpon E X. Evet, bir hit daha, hemen arkasına bakalım. Chandelure Holo. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu bende yoktu. Evet, Master setim için bir kartımız daha oldu. Şöyle yakından iyice göstereyim. Güzel de bir kart. Evet, ikinci hitimizi bulmuş olduk. Kaç pakette? iki, dört, beş. Evet, dört pakette ikinci hitimizi bulmuş olduk. Şu an beşinci paketimizi açıyoruz. Yine kod kartımız. Evet. Water Energy, Abra, Snorunt, Chimecho, Chimchar, Poliwrath, Scolipede, Bug Catching Set, Pinsir Reverse, Clefairy Reverse ve Okidogi Holo. Evet, beşinci paketimizden yolu yarıladık. Tam ortadaki paketti. Hiçbir şey çıkmadı. Kaldı dört paket.
Yine kod kartımız. Online oyun oynayan var mı bilmiyorum ama e, oynayan varsa zaten kod kartlarını kullanabilir istediği gibi. Fire Energy, Poliwag, Helioptile, Corphish, Grookey, Dipplin, Chi-Yu, Lucky Helmet, Jamming Tower Reverse, Iron Bundle Reverse ve Cornerstone Mask Ogerpon E X. Evet, bir hit daha ve yine Ogerpon çıktı. Şöyle göstereyim. Bu var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama sanırım vardı yüz doksan dokuz bende. Evet, bugün artık <laughs> Twilight'a doydum ve artık şansıma da ne denir bilmiyorum. Yani hep elimde olanlar çıktı. Halbuki o kadar da eksiğim var ki daha yani bu set için. Yine kod kartımız. Basic Energy Psychic. Aipom ya da Aipom. Poliwag. Helioptile. Corphish. Revavroom. Rillaboom. Handheld, Handheld Fan. Affedersiniz. Emolga Reverse. Glimmet Reverse ve Heatran Holo. Evet, bu paketten de bir şey çıkmadı. Kaldı son iki arkadaşlar. Artık buradan ne çıkarsa. Şu ana kadar yedi paketten üç hit çıkardık. Son iki paketten ne çıkacak görelim. Bakalım ya da bir şey çıkacak mı? Evet, Grass Energy, Finizen, Caretaker, Lampent, Poltergeist, Accompanying Flute, Boomerang Energy, Slurpuff, Drak, Drakloak Reverse, Poliwrath Reverse ve Sinistcha Holo. Evet. Buradan da bir şey çıkmadı. Geldik son pakete. Son paketin bir büyüsü vardır. Last Pack Magic inşallah burada tutar. Çünkü dokuzda yani sekizde üç şu an de bu var. sekizde üç bence kötü bir E T B açılışı. Tabi daha kötülerini de gördük, o ayrı ama olsun. Yani bu sete, bu seriye ait bu kadar kötü denk gelmemişti açıkçası.
Evet. Lightning Energy, Flabebe, Timburr, Aron, Spinarak, Farigiraf, Jamming Tower, Glaceon, Hyper Aroma, yine elimde olan, hatta bugün yine çektiğim, bu ikinci kere çekiyorum bugün. Ee, Ace Spec kartı. Şöyle yakından da gösterelim. Yani bu da hit sayıldığı için bunu da buraya koyuyoruz. Abra Reverse ve Chandelure Holo. Evet. Yani çok açıkçası hoşuma giden bir açılış olmadı kendi adıma. Çünkü dediğim gibi bugün bu videoyu çekmeden hemen önce koca bir booster box açtım. otuz altı paket açtım. Kötü hit çıkmadı. Yani sayı olarak bakarsak kötü değildi ama e, hani nitelik nicelik mevzusunda işte nitelik kötüydü. Yani çok hani ucuz kartlar çıktı. Hep aynı kartlar çıktı. Şu anda da aynı şey oldu ve ben mesela anlamadım. Benim master setimde şu an çok enteresan bir şekilde bir numaralı kart şurada çıkmıştı. E, Pinsir bu setin. Pinsir'ın elimde şu an elli tane reverse'ü var. Regular'ı, normal kartı çıkmadı biliyor musunuz? Kaç zamandır bununla uğraşıyorum. Kaç ayrı e, paket açtım. Yani şimdiye kadar Twilight Masquerade setiyle ilgili. Ki Twilight Masquerade'e daha önce bir booster box daha açmıştım. Bugün bir tane daha açtım. İki booster box, bir E T B. Arada bir sürü e, işte takas işine girdik. Şunu yaptık, bunu yaptık. Yok yani. Bu kadar paket içerisinden regular, normal Pinsir kartı çıkmadı. Reverse'ü çıkıp duruyor sürekli. Elimde o yok. Veya ne vardı? Skarmory vardı mesela. Skarmory elimde yok. Ne reverse'ü var ne regular'ı var. Gene çıkmadı. Çok enteresan yani, bazı kartlar regular olmasına rağmen inatla çıkmıyor ya da bana mı denk geliyor bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, yani görüldüğü üzere Hyper Aroma, Blood Moon Ursaluna E X, Wellspring Mask Ogerpon E X ve Cornerstone Mask Ogerpon E X çıktı. dokuz pack'ten dört hit var. Dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam sadece şu kart benim Master Set'e girecek. Diğerleri zaten vardı. Bunları da nerede değerlendireceğim? İnşallah yakın zamanda Bursa'da bir Trade Night ya da Trade Day diyelim artık, ne zaman yapılacak bilmiyorum. Bir düzenleme yapılacak diye e, şu an ayarlama yapılmaya çalışılıyor daha doğrusu. Ben zaten Eskişehir'de yaşıyorum. Bursa'ya çok kolay git gel yaparım. E, orada bir değerlendirme çabasına gireceğim. Bir deneyeceğim bakalım. Almak isteyen veya takas etmek isteyen benim eksiklerimle e, olursa çok da mutlu olurum açıkçası. Olmazsa da can sağlığı, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bu E T B'mizden de dediğim gibi normal şartlarda çok kötü değil. Daha kötülerini gördüğümüz için söylüyorum ama maalesef gene benim çok da işime yarayacak kartlar çıkmadığı için e, çok da diyecek bir şey bulamıyorum. Yeni açılışlarda tekrardan görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.